Merhaba Charlie, ben ablan Teddy. Dijital günlüğümüzün yeni bölümüyle karşındayım.
Teddy kapat şunu, kahvaltı edeceğiz.
Bir dakika. Duyduğun şu ses komşumuzun sinir bozucu köpeğine ait. Küçük bir fare yakaladıktan sonra hiç susmaz oldu.
Teddy ne dedim ben sana az önce?
Senden bir dakika istedim.
Kahvaltı soğuyor ama.
O zaman tost makinesine geri koy. <laughs> Buna şahit olduğun için üzüldüm.
Bunun içinde sürpriz yok. İçinde sürpriz olması gerekiyordu.
Sürprizini dün almıştın.
Ama her baktığımda yine sevineyim diye geri koymuştum.
Bob neredesin?
Bir dakika lütfen.
Acele et biraz. Ailenle geçireceğin vakti kaçırıyorsun. Gabe tost makinesine vurma.
Ama çıkması çok uzun sürdü. İçine ne koyduğumu bile hatırlamıyorum.
Charlie tamam, bir dakika içinde sana meyve suyu vereceğim canım.
Oo, Charlie'nin bile keyfi yok.
Günaydın.
Bob, bir şey unutmuş olabilir misin?
Seni gece öperim.
Hayır, sakalının yarısını tıraş etmişsin.
Ah. Eleştiri, eleştiri, eleştiri. Belki bu şekilde olmak istiyorum ha?
Ama çok gülünç görünüyorsun. Ben de saçımın yarısını tarayayım o zaman.
Ben zaten öyle yapıyorsun sanıyordum.
Aa, giderek kabalaşıyorsunuz bayım.
Aa, çok korktum.
Durun, durun, durun. Siz de duydunuz mu?
Ben bir şey duymadım.
Çok doğru. Havlama kesildi.
Evet.
Oh, hadi ama ne güzel susmuştu.
Yeter artık.